Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Maalesef neredeyse rekor sayıda bir vaka artışı var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugün yapılan test sayısına bakarsak toplamda 240.012 kişiye bugün test yapıldı ve bu testler arasından 39.302 kişiye vaka tanısı yani pozitiflik tanısı konuldu. Baktığımızda hasta sayısı 1401'i buldu. Hasta sayısında da çok ciddi artışlar var. Bugün ise 152 kişi maalesef hayatını kaybederken 19.193 kişi bugün itibariyle iyileşti. Baktığımızda iyileşen kişi sayısı vaka sayısıyla neredeyse yarı yarıya, o nedenle aktif vaka sayıları neredeyse 300 bini aşmış durumda artık. Baktığımızda 9 saatlik bir temaslı tespit süresi var ve 2082 olmuş durumda. Ağır hasta sayısı da çok arttı. Toplam iyileşenle vaka sayısını çıkardığımızda 300 bin aşkın bir aktif vaka sayısı görüyoruz. Şimdi dünkü tabloya bir bakalım. Dün 235.298 test yapılmış. Bugün ise 240.000 test yapıldı. Yaklaşık arada 5.000 gibi bir test farkı var ve dün 37.303 vaka çıkarken bugün 39.302 vaka çıktı. Yaklaşık arada 2000 gibi bir test farkı var. Ve baktığımızda bu test sayısına oranla vaka sayısında da tabii ki normal bir artış var. Ama dünkü hasta sayısına bakarsak 1376 olurken bugün 1401 oldu ve dün 155 kişi hayatını kaybederken bugün 152 oldu. 19.925 kişi dün iyileşirken bugün 19.193 kişi iyileşti ve ağır hasta sayısı da dün 2054 iken bugün 2082 oldu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.